Bismillahirrahmanirrahim. Her insan kendini böyle güzel kabul eder, değil mi? Güzel sayar. Herkes başkaları ona çirkin bile dese böyle aynaya baktığında bir kendisinden mutlu olur. Seveceği bir yeri vardır yani. Bak, gözlerim çok güzel der mesela. <laughs> Saçları yoktur adam mesela benim gibi. <laughs> Ne yapayım yani. Ama bakar der ki ben de sempatiyim, hani tombiyim falan der. Bir şey der. Ötekiler ona şişko der ama o çekici gelir, sempatik gelir falan kendine. Herkesin böyle bir kendini güzel bulduğu bir yanı vardır mutlaka, değil mi? Peki yok hocam be, ben güzel bulmuyorum kendimi. Böyle bir güzel olmak için, insanların beni sevmesi için, şirin görünmek için, böyle daha şirin bir insan, öyle bir insan olmak istiyorum. Bunun için böyle bir tesbih, Esma-ül Hüsna'dan bir şey, bir dua söylesen, Allah'a yalvarsan, beni sevimli bir insan yapsa, güzel bir insan olsam. Böyle bir dua var mı? Var hocam. Gelin bunlardan bahsedelim. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de size güzel bir dua öğreteceğim şimdi inşallah. Kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muqtedir, Ya Allah, Ya Kuddus, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Allah, Ya Latif, Ya Allah, Ya Musavvir, Ya Allah, Ya Nur, Ya Allah. Bu tesbihler kardeşlerim. Ya Muktedir, Ya Kuddus, Ya Vedud, Ya Latif, Ya Mucib, Ya Nur, Ya Musavvir. Yedi esma. Bunlar yoldaşınız olsun. Tamam. Bunları çok okuyacağız. Beraberinde bu tesbihleri okuduktan sonra Allahümme ec'alni ve nuru Yusufe ala vecihi femen ra'ani yuhibbuni mahabbeten. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab.
Sadakallahul azim. Bak bu duaları bir okuyun Allah'ın izniyle. Allah'ım hem ahlakınızı güzel yapsın, hem cemalinizi güzel yapsın. İnşallah sevgili kardeşlerim. Esmaül Hüsna var. Allahümme cealni ve nuru Yusuf ala vecihi femen ra'ani yuhibbuni muhabbeten. Ondan sonra Nas suresi, Kul euzu bi rabbin nas ve elem neşrah leke. Bu sureleri okuyup Allah'a dua etmek. Ya Rabbi ahlakımı, huyumu güzel yap. Onları güzel yaptığın gibi ya Rabbi cemalimi, cismimi de, yüzümü, simamı da güzel yap ya Rabbi. İnsanlar beni sevsin, ben insanları seveyim. Öyle bir sevilen bir kul ya Rabbi beni olmamı nasip eyle Allah'ım diye böyle içinizden duanızı edeceksiniz Rabbimize inşallah. Böyle yüzüm ay gibi olsun. <laughs> Allah Allah. Çok güzel de başa bela. <laughs> Ya onun için kardeşlerim Esma-ül Hüsna'dan işte yedi esma, Hazreti Yusuf'un güzellik duası, Nas suresi ve İnşirah suresi kardeşlerim en etkili ve makbul dualardan. Etkili, en etkili, onu da sevmiyorum ya. Etki biraz senin samimiyetine göre. Yüzde yüz denenmiş dua falan diyorlar bazen, değil. O herkes dener olur. Hazreti Ali Efendimiz bir dua etti, oldu bir şey için. Başkası etti. Böyle taşlar, kumlar altın mı oldu, para oldu. Başkası etti, olmadı. Hazreti Ali dedi ki Efendimiz radıyallahu anh. Adam dedi ki ya sen okudun oldu, ben okudum olmadı. Dedi ki dua aynı dua ama okuyan ağız başka dedi. Ne yapayım? Anladın? Yüzde yüz denenmiş ya. Sen denedin oldu da öteki ne olmadı? Samimi değil çünkü niyet. Anladın? İtikat, ihlas, samimiyet çok önemli hocam be. İnşallah. Bak bu duanın hiçbir adımını atlamadan bunu yapın ama kardeşlerim. İnşallah. Güzel dualar söylüyorum size. Kur'an'dan ayetler söylüyorum size. Rabbimiz Teala'nın Esmaül Hüsnasından söylüyorum size. Özellikle bu duayı böyle sessiz bir yerde, anladın? Tenha bir yerde, ufacık gürültü bile dikkatinizi dağıtır, konsantrenizi bozar. Dolayısıyla böyle eğer mümkünse sabahın erken saatlerini veya gecenin geç saatlerini tercih etmek avantaj olur. Çünkü bu vakitler duaların kabule karin olduğu, kabule yakın olduğu, kabul edildiği icabet vakitleridir. Anladın? Bu güzellik duasını bir kişi kendi yerine okuyabileceği gibi bir insan başkasının niyetiyle de <clears throat> Okuyabilir. Yani çevrenizde mesela yeterince güzel olmadığını düşünüp böyle hani şey derler ya, bir aşağılık psikolojisi, e, aşağılık psikozu, böyle bu tür durumlara giren veya aile bireylerinizde vardır. Onlara öyle haberleri bile olmaz. Onun niyetine dua eder, yardımcı olursun. Sevindirirsin onlara. Ya ne güzel bir jest olur biliyor musun? İnşallah. Bu duayı onlar adına da yapabilirsiniz yani. Duanın tabii en önemli bölümlerinden birisi de niyettir hocam. Niyettir. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Ya Musavvir, Ya Cemil, Ya Şafi. Bak bunlar Kur'an-ı Azimüşşan'ın surelerini, surelerinde yer bulmuş esmalar. İnşallah. Kıbleye dönersin şöyle, oturursun dizüstü, ellerini açarsın, yedi tane besmele. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yedi tane. Ondan sonra Ya Musavvir, Ya Şafi ve Ya Cemil esmalarına dayanarak Ya Rabbi senden güzellik ve şirinlik istiyorum. Allah'ım senin mukaddes surelerin olan Fatiha ve İhlas sureleri hatırına senden yüz ve gönül güzelliği istiyorum. Niyetimin içtenliği ve arzumun masumiyeti hatırına duama cevap ver ya Rabbi. Amin dersin. Yedi tane besmele çekersin. Ondan sonra bahsettiğimiz duaya kardeşlerim başlarsın. Ya Musavvir ya Allah, Ya Şafi ya Allah, Ya Cemil ya Allah. Bunları e, okursunuz sevgili kardeşlerim. Rabbimiz Teala'dan inşallah istersiniz. Allah Teala verir. Benden isteyin ben size vereyim diyor Allah Teala Celle Celaluhu. Celle Celaluhu. Duaya kabul edeceğine dair Rabbimizin vaadi var. Eğer Allah vermek istemeseydi bize istemek duygusunu vermezdi hocam. Anladın mı? Dualarımız kadar daha özel, daha güzel bir şey yok zaten. İnşallah bizler de dua edelim, Allah'a sığınalım, Allah'tan isteyelim. Allah'ım isteyen kardeşlerime yüz güzelliği, ahlak güzelliği, huy güzelliği, gönül güzelliği versin. Sadece yüz güzelliği istememeli. Ya Rabbi ahlakımı, huyumu da güzel eyle diye dua etmeliyiz kardeşlerim. Allah'a emanet olun canlar. Selamun Aleyküm.